Senin için her şey güzel olacak evlat. Örümceğe iyi bak, olur mu? Sessizdir ama çok zeki bir kızdır.
Kuşa da iyi bakacağım.
Onun kim olduğunu bilmiyorum ki. Güle güle. Merhaba Star ve Marco. Sessiz film oynamaya ne dersiniz?
Bir prenses o, bir kahraman, her yerde her an. Korkmayın karanlıktan, o bir ışık tutan. O bir parlayan güneş, yılmaz belalarda, gücünde sihir var. Bir yıldız parlayan.
Yüz dört gün yaz tatili sürecekti. Sonunda okul açılacak. İşte bizim gibilerin yıllık problemi zamanı nasıl geçirmekti. Bizimle ol sen Phineas.